Malum artık havalar soğumaya başladı. Peki bu kışa geçiş süreci saçlarımızı nasıl etkiliyor? Saçlarım değil. <laughs> Daha güçlü ve canlı saçlara sahip olabilmek için neler yapabiliriz acaba? Tüm sorularımızı yanıtlamak ve şahane tarifler vermek üzere güzeller güzeli <laughs> güzellik koçumuz <laughs> Burcu Ürge bizlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Burcu.
Merhaba tekrar. Ee, yanlış bir şey söylemiyorum herhalde. Mevsimler bence bizim saçlarımızı çok etkiliyor. Doğru mu?
Kesinlikle çok çok etkiliyor.
Özellikle sonbaharda falan böyle saç kaybının falan çok konuşulduğu zamanlar oluyor. Doğru mu?
Çok çok etkiliyor. Mevsimsel geçişler saç dökülmesini, saçların kırılmasını çok çok etkiliyor. Canlılığını çok etkiliyor. Bununla beraber tabii ki saç dökülmesinin birden farklı, eee, nedeni, tipi olabilir. Eee, burada tipini, eee, yani bugünkü bölümümüzde saçı konuşuyoruz ya, özellikle saçımız neden dökülüyor? Yani bu nedeni ve tipi neden? Bunu önlemek, eee, bunu anlamak gerekiyor. Anladıktan sonrasında da tedavi protokolünü ve iyileşme protokolünü, bakımların hepsini aslında ona göre, eee, oluşturmak gerekli.
Tip falan derken böyle ince telli, işte atıyorum kalın telli ya da işte yağ, ya, daha yağlı. Ne de, saçı nasıl de, denir ki aslında? Yağlı saç da denmez de daha...
Eee, e, tabii ya, ay
Benim saçım mesela hep daha kuru kuru, çok çabuk kurur hemen.
Evet, aslında bu bir tip, doğru.
Hı hı.
Bu saç tipimiz, aynı cilt tipimiz gibi, eee, saçımızın da bir tipi var. Yani doğduğumuz ırsi bizimle beraber genetik gelen ve mirasımızla beraber oluşan bir saç tipimiz var, doğru.
Hı hı.
Eee, fakat benim demek istediğim şey buradaki, eee, dökülme tipi.
Ha, dökülme tipinden bahsediyorsun.
Bazen dökülme tipi, evet.
Çok ve saç tipinden bahsediyoruz zannettim.
Hı hı, dökülme tipini, eee, iyice, eee, an-, anlıyor olmamız gerekli.
Anlıyor olmamız lazım.
Çünkü her, eee, dökülmeye aynı formülde, aynı bakım önerilerini önermek ya da aynı şekilde tedavi protokolleri uygulamak mümkün değil. Yani öncelikli olarak neden benim saçım dökülüyor?
Hı hı.
Yani, eee, hata mı yapıyorum? Eee, ke-, kendi dışarıdan yaptığım kis-, kişisel hatalardan kaynaklı mı saçım dökülüyor? Ya da ırsi nedenli mi, genetik faktörlerden mi saçım dökülüyor?
Hmm.
Eee, veya mevsimsel geçişler, dönemsel, eee, faktörler, eee, yanlış yaptığımız yine hormonal, eee, durumlar, kötü beslenme, işte uykusuzluk, stres vesaire gibi durumlardan mı dökülüyor?
Hmm.
Alopesi gibi özellikle stres, e, kaynaklı nedenlerden de yine aynı şekilde saçımız dökülüyor olabilir. Yani buradaki nedeni çok çok iyi saptamak gerekli.
Hı hı.
E, aslında en basiti, e, bakımlarla yaptığımız hatalardan da başlayabiliriz.
Hı hı.
Yani bunu aslında hepimiz yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Hepimiz zamanında yaptık.
Ne?
E, örneğin yani çok basitçe söylemek gerekirse diyelim ki şimdi kış aylarına geldi. E, tabii ki daha sıcak fönlerle banyo sonrası, hani yazın belki duş alıp çıkıyorduk, kendi kendine saçımız kuruyordu. O, o kadar ısıya maruz bırakmıyorduk ama şimdi kış aylarına geldik ve fönlerle beraber, e, saçımızı kurutma ihtiyacımız var tabii ki duş sonrasında.
Hı hı.
Burada mesela çok kritik bir şey ama ısı saç saça hiç iyi gelmiyor. Yani hani saçın ucuna da iyi gelmiyor, saçın derisine de hiç iyi gelmiyor.
Hı hı.
Mümkün olduğunca saç fönünü uzakta tutarak daha böyle hani orta seviyede, en yüksek ayarda değil, biraz daha ısıdan, e, mahrum ederek saçımızı kurutmayı deneyebiliriz.
Şimdi teknolojinin desteğiyle de tabii ki yepyeni saç kurutma makineleri diyebiliriz.
Aynen.
O makineler var.
Evet, evet.
Hem saça az ısıyı veriyor hem doğru E, mesafeden tutmana doğru ısıyı veriyor.
Aynen öyle. Doğru ısı. Aynen öyle. Çok çok yakından tutsan bile o teknolojide saçın yanmıyor ama, hani, daha tabii eski teknolojilerde biraz yakınlaştırdığında bilirsiniz böyle saç tellerinin böyle kopup kopup, eee, elimizde kaldığını da gördük.
Hı hı. Kokusunu bile duyarsın bazen. Yanık kokusunu.
Kokusunu bile, evet, o keratinin yandığını bile duyarız.
Hı hı.
Eee, bu mesela çok çok yani çok basit bir aslında evdeki bir, eee, da da değişiklik olabilir ama, hani, bunu aklımızda tutabiliriz. Veya işte boyalar, eee, uzun süre işte L'Oreal gibi açıcı ürünlerin, eee, maalesef ki saçı da bekletiliyor olması. Yine aynı şekilde saç tellerinin uçtan, eee, hatta şuralara kadar, diplere kadar bile, hani, ayrılıp kopuyor hâli olabilir. Yani mesela mesela böyle bir durum varsa hemen o boyalardan biraz uzak durup daha organik bazlı seçimler yapıp ya da bu boya süreçlerini biraz daha erteleyip ya da boyaya gitmeden önce gitmemiz gerekiyor, ihtiyacımız var tabii ki, kadınız, bakımlı gözükmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bakımı daha da arttırmak lazım gibi.
Aynen öyle. En azından bir gece önce şok bütün yağları, eee, gerçekten de sürerek, güzel masajlar yaparak, saça kendimizi boyaya hazırlayarak.
Ben de öyle yapıyorum. Ben öyle yapıyorum.
Evet, evet, boyaya gitme. Eee
Çok daha fazla bakıyorum. Mesela ben böyle mesela vakti vaktim yok diye en fazla şikayet eden insanlardan bir tanesiyim, biliyorsunuz zaten siz de. Ee, ama bu bir yani mazeret değil bence kendine bakmak için.
Çok yoğun çalıştığın için. <chuckles> Evet, doğru.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de aynen öyle saça saçımı böyle biraz elliyorum. Benim ben de boyaya gidiyorum düzenli olarak, biliyorsunuzdur. Bazen böyle erteleme a, a, mümkün olduğunca ertelemeye çalıştığım zamanlar da oluyor. Ne o zamanlarda ne zamanlar saçımda aşırı bir kuruluk görüyorsam hiç umurumda bile olmuyor ne kadar çıktığı açıkçası.
Evet.
İşte saç dibi diyoruz ya, biz ondan bahsediyoruz ya da renginin değişmiş olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben böyle bir bakım uygulamaya başlıyorum. Vakit de ayırıyorum buna üstüne üstlük. Senin bana e, söylediğin, tarif ettiğin her şeyi uyguluyorum ama onun dışında da işte atıyorum, belki de sen de biliyorsundur, e, böyle küçük buzdolabında saklayabileceğin şeyler satılıyor.
Evet. Ne güzel.
E, ilikler filan eritiyorsun onu biraz daha böyle, işte ona bir bakım, o da bir bakım.
İyilikler. Ha ha, şahane. Evet, evet, çok güzel.
Saç kremime katıyorum filan derken biraz da böyle daha uzun süre saçımda bekletiyorum derken bence gerçekten biraz saçı dinlemek lazım.
Evet. Çok, çok güzel, çok doğru. Evet, gözlemlemek lazım.
Özellikle bizim gibi, kusura bakma sen de bizim gibi diyorum ama işlem gören saçlar diyelim, çok çok daha fazla bakıma ihtiyaç duyuyor.
Sarı. Evet. Aynen öyle. Evet, evet, evet. Bu aşamada, yani, en azından biz biraz daha farkındalığımızı arttırarak, saçımızı dinleyerek, gözlemleyerek, eee, protokollerimizi oluşturabiliriz. Yani bu işin kolay tarafı ama tabii Evet.
Bir şey daha sorayım. Biz hep böyle, e, sen tabii ki çok gençsin ama ben mesela iş işten geçtikten sonra iyi fark eden cinsten bir insanım açıkçası.
Hı hı.
E, karakter meselesi herhalde diye düşünüyorum. Böyle saçım çok dökülmeye başladığında ben mesela artık avuç avuç saçlar döküldüğü zaman da bir müdahale etme ihtiyacı duyma aklıma geldi.
Hımm.
Ya da biz bu işi, mesleği yapıyoruz. Bizim meslekte biliyorsunuz normal Değil. Anormal derecede işlem görüyor saçlarımız.
Tabii, her gün tekrar tekrar, evet.
Her gün fön, her gün ısı görüyor, her gün ürün görüyor falan derken e, biraz gerçekten bakmak lazım.
Tekrar tekrar, evet.
Ama şeyi çok farkına varıyorum ben. Biz seninle konuşuyoruz aslında. Gençken daha bunları aslında yatırımını yapmak lazım.
Evet, erken yaşta, erken yaşta.
Erken yaşta saçın ışıl ışılken, pırıl pırılken, dökülmezken anlamını, değerini çok fazla bilmiyorsun.
Aynen. Bozmadan, önleyerek.
Aynen öyle.
Evet, maalesef, maalesef.
Ama saçım aa çok kırılmaya başladı, dökülmeye başladı dediğinde artık belki de senin için çok geç olmuş oluyor, değil mi?
Doğru, doğru, aynen öyle.
Bizim bu anlattığımız şeyler böyle iş işten geçtikten sonracılık değil, her iki gruba da işim, işe yarayacak şeyler.
En başlarda, evet, evet, evet. En başlarda zaten her programda bunu söylüyoruz. Yani lütfen erken yaşta güzelliğimizin, gençliğimizin, sağlıklı olmanın, yaşımızın kıymetini bilelim ve gerçekten de yatırım yapalım. Aslında çok da büyük yatırımlardan da bahsetmiyoruz. Minik minik evde rutininize katabileceğiniz, e, böyle faydalı, faydalı etkenlerle beraber güçlendirebiliriz. Fakat, e, iş işten geçtikten sonrası biraz daha zor oluyor. İşte o zaman biraz daha medikal destekler gerekebiliyor. Biraz daha, e, doktorlar tarafından yapılması gereken işte P R P gibi, mezoterapi gibi, hani biraz saç köklerine, saçın ihtiyacı olan vitaminleri, mineralleri veren, e, saç kıl foliküllerini güçlendirmesi, kalınlaştırmasını sağlayacak olan işlemler de kesinlikle yaptırmakta fayda var.
Hı hı.
Bu arada ben bunu, e, rutinde hani her sağlıklı kişinin yılda bir dönem, e, yaz çıkışında, örneğin şu dönem çok güzel bir dönem, saçlarınız dökülmüyor bile olsa, yani normal rutin işte günlük yüz yüz elli tel diyor ya herkes, dökülmesi normal.
Hı hı.
Bu, bu, dön-, bu, dökü-, bu döngüde oluyor olsa dahi yani vitamin almak gibi düşünelim bence. C vitamini alıp nasıl hani cildimizi, vücudumuzu, e, mevsime karşı toparlamaya çalışıyoruz. Saçımızı da aynı şekilde bırakmamak. Arada bir gidip birkaç seans P R P desteği, birkaç seans damardan yine, e, yani I V tedavilerle içeriden tüm destek.
Hı hı.
Çünkü beslenme de aynı şekilde şok diyetler örneğin, e, yazın çok yapıldı biliyorsunuz.
Kesin.
E, şok diyetler saçı, saçtaki vitamini bir anda kestiği için tabii ki o döngü otomatikman yüzün yüz elli telin gü-, üstüne çıkıyor.
Hı.
E, yani buralara da dikkat etmek lazım ve rutinlerimize cilt bakımı yaptırmak gibi birazcık saça destek de yine merkezlerden, e, gidip temin edebilirler.
Tamam peki. Biz şimdi burada çok güzel bir koku var. Hemen yine bir çay yaptık.
Evet, e, bunu özellikle bu ada çayı. E, ben yine böyle pratik, e, evimizde olan, hem ruhumuza iyi gelen, hem stresimize iyi gelen, biliyorsunuz ada çayı yakarız, ortamın enerjisini, stresini, e, evet, <laughs> temizleriz.
Allah Allah, kim yakıyor? Evet. <laughs>
E, ve aynı zamanda da saç derisi de, e, bütün gün stres yükleniyor saç derimize, bize. E, ve aynı zamanda da, e, bu hava kirliliği, tabii ki egzoz dumanları, e, iyi bakamamamız, işte ısılar vesaire hepsi aslında yükleniyor. Ben bir tonik yaptım ada çayından. Kaynam-, kaynamış suyun içerisine to-, e, ada çayını atıyoruz, bekletiyoruz ama mümkün olduğunca bekleter, bekletirken havayla temas etmemesi için kapağını kapatalım, e, ve iyice, e, demlenmesini sağlayalım.
Hı hı.
Bekletiyoruz, beklen-, bekledikten sonra bunu süzüyoruz aynen.
Her gün, bakın her gün bunu uygulayabiliriz.
Hop, tamam. Hiç problem yok.
Hop hop hop. Tamam.
Aldım.
Her gün bunu uygulayabiliriz.
Peçete alabilir miyiz acaba? Kusura bakmayın. Hı hı.
Şöyle alıyorum.
Boşaltacak mıyız içine?
Evet.
Tamam. Bunu ben dışarıda yapayım.
Tamam.
Hoppa.
Yine, yine koyu renkli bir, teşekkür ederim.
Hep söylüyoruz. Koyu renk e, şişemiz.
Koyu renkli bir şişede, evet, koyu renkli bir şişede serin bir ortamda, e, ve güneş görmeyen, e, bir ortamda saklanmasını ve plastik.
Tamam. Dolduruyorum ağzına kadar. Başka bir şey koyacak mıyız?
Evet, yok, hayır koymayacağım.
Yer bırakayım.
Bu, bu, bu hazırladığımız, e, aslında saç toniği, e, kepeğe de çok çok iyi geliyor bu arada.
Ha tamam.
Kepekli saç derisinde bu hani kurumalar, pul pul dökülmeler gözlemlenir ya.
Ya bu sprey.
Bu saç derisi için de bu yaptığımız, e, adaçayı toniği, bakın çok basit. Sadece adaçayını, e, şöyle bir dakika iyice sıkıştırayım. Adaçayını kaynattık ve bu şu anda mükemmel bir saç toniği oldu. E, güçlendiriyor, saçları kalınlaştırıyor. Saç derisindeki kepek problemine çok çok iyi geliyor. Banyodan sonra da uygulayabilirsiniz. Yağlandırmıyor. Çünkü içerisinde bir yağ olmadığı için yağlandırmıyor. Özellikle fönden önce, yani diyelim ki banyo yaptık, e, çıktık, saçımız ıslak. Isı tutmadan önce saçımıza bir bariyer oluşturması için de, e, bütün saçımıza, e, ısıya karşı korusun, bizi, e, yıpratmasın daha fazla diye, parlaklık versin diye bu toniği saçımıza şöyle, bakın şöyle uygulayabiliriz. Bolca uygulayın. E, çok çok yani faydalı bir şey. E, ve sadece, e, şöyle söyleyeyim, mevsim geçişlerinde de değil, her daim yaz ve kış her daim uygulanabilir. Ay ben, ben sana
Yok estağfurullah. No, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Temizlik yapmış oldum.
yar-, yardım edeyim.
Yok estağfurullah.
<laughs> Kusura bak, biraz sakarlığım üstümde bugün.
Hiç problem yok. Peki mesela dibine dibine iyice gelecek şekilde yapıp böyle ma- masajla e, derinlemesine nüfuz etmesini falan da tavsiye ediyor musun?
Aynen. Yapılan araştırmalara göre günde dört dakika saç dibi masajı saç uzama evresindeki, yani bu, e, aslında saçımız üç evrede düşünelim. Bir uzama evresi, bir böyle dinlenme evresi, bir de dökülme evresi.
Hı hı.
Bu uzama evresinde yüzde seksen beş doksan oranında saçlarımız var. Bu uzama evresindeki uzamanın miktarı da kişiden kişiye çok değişken.
Hmm.
Yani, e, sizin bu yaşam standartlarınız, çevresel faktörler hepsi de bunu çok etkiliyor. Ve günde dört dakika saç dibi masajı bu uzama evresindeki saçın daha fazla uzamasını, yani ayda bir santim dediğimiz ortalama saç, saç uzamasının bir buçuk santime kadar çıkabildiği sadece o dört dakika saç dibi masajıyla gerçekleşebiliyormuş.
Hmm.
Yani onun için dediğim gibi bu, bu dediğini, dediğimiz toniği ya da yapacağımız yağ ya da herhangi bir sadece duşta doğru bir şampuan, yani hani klinikler tarafından ispatlanmış, saçı uzatı, uzattığı ispatlanmış ya da sülfatsız, e, organik, Temin edebileceğiniz herhangi bir şampuanla beraber duşta bile, çok tabii çok sıcak ısıdaki duşta değil, duşta bile dört dakika masaj yapmanız saçınızın hızlı uzamasını sağlayacaktır.
Hmm. Tamam. Yağımız dediniz, ya- yağ da mı yapacağız? Heh, tamam, okey.
Evet, yağ da yapalım istedim ben bugün.
Şurayı boşaltayım ben hemen.
E, çünkü bu bir tonik. E, bu saçımıza gerekli olan e, şeyi, e, gücü, nemi sadece tek başına veremeyecektir. Yani bu bir tonik bizi koruyacak, öyle düşünün. Sıcağa karşı, kötü etkilere karşı, çevresel faktörlere karşı bizi koruyacak. Serbest radikallerle savaşacak. Bir de aynı zamanda ruha iyi gelecek. Çünkü adaçayı zaten e, çok çok faydalı. Ama bu yağlar çok önemli. Yani yağlar olmadan saç bakımını aslında e, çok mümkünlü bir şey değil. Yani ne kadar P R P de yapsak üzerine gidip e, biz yine yanlış işlem yaptık, yine bak bakamadık, yine saçımız kopacak. İstediğimiz gibi uzamayacak. Ya da e, bu, bu bunlar şart, kesinlikle şart ve ben çok duyuyorum ki e, burada da hatta yayın arkasında da duyuyorum, e, kullan, kullanıyorlar insanlar ve çok memnun kaldılar. Onun için bu beni çok mutlu ediyor.
Süper. Ne güzel.
E, basit bir şekilde yine hemen hızlıca e, yağlarımızı yapalım.
Bu arada yağlarımızı saçın, saç için hazırladığın yağları mesela saç için ucuna, dibine falan diye ayırıyor muyuz?
Ya açıkçası şöyle, e, eğer ki hemen sürüp çıkmanız gerekiyorsa tabii ki saç dibine sürdüğünüzde sonuçta bunlar yağ. E, birazcık hani yağlı bir görüntü ve koku e, verebilir. Bu sizi rahatsız ediyorsa e, mümkünse bunu gece e, yani uyku döneminde sürerek yatabilirsiniz. Sadece uçlarını gün içerisinde hani korumak amaçlı, kırılmasını engellemek amaçlı uçlarını sürüp çıkabilirsiniz. Ama ben o kadar e, rahat ediyorum ki açıkçası ben komple saçımı sürüp saçımı topluyorum tepeden haftanın bir günü örneğin. Hiç de rahatsız etmiyor beni. Bu tamamıyla hani kişinin e, o andaki yaşam planı ve günlük e, aktivitesiyle alakalı. Ama en güzeli, en sağlıklısı haftada minimum bir ya da iki. E, eğer ki saçımızın uzamasını, güçlenmesini, çok kırıldı Burcu, daha fazla e, işte çok cılız oldu, uzamıyor saçlarım diyorsanız hatta haftada üç. Her akşam bu karışımları e, bayağı masajla beraber yedirip sarıp havluya, e, çünkü bazen yastığa falan geliyor, hani e, yatağa bulaşıyor.
Hı hı hı.
Sarıp havluya o şekilde yatmak e, ve gerçekten göreceksiniz ki ikinci, üçüncü haftadan sonra saçınızda ciddi bir hacim, e, ciddi bir uzama, e, yani beklenen ufacık böyle bebek saçları görüyor olacaksınız. E, ve e, canlı istediğimiz o parlak saçlara ulaşabiliyor olacağız.
Tamam, peki.
Tatlı badem yağı ve susam yağı olmazsa olmaz. Yani bu saç e, bakımında.
Tamam.
Bunların her ikisi çok çok önemli. E, şöyle koyuyorum.
Ölçüler çok önemli Burcu için biliyorsunuz.
Ben bu ikisini karıştırdım.
Heh, tamam.
E, bu içerisinde, e, yirmi ve yirmi tatlı badem ve yağı ve susam yağı var şu anda.
Tamam.
Karıştırdım. E, ve, e, kan dolaşımı lazım. Cildin dibine, yani saçımızın dibine ciddi bir şekilde masaj yaparken oradaki dolaşımı arttıran, e, ve kan hücrelerinin oraya gitmesini sağlayan, oksijenin gitmesini sağlayan aslında biberiye.
Hı hı.
Biberiye de yine saç için olmazsa olmaz. Bu biberiyeyi sadece şampuanınızın içine bile damlatmanız, e, yeterli olacaktır. Yani hani o bile tek başına biberiyeyi alıp sa-, şampuanınızın içine damlattığınızda o bile yeterli olacaktır. Bir altı yedi damla kadar da biberiye koydum.
Hı hı.
Ve benim yine saçta olmazsa olmazı yılan yılan.
Jojoba diyecek bence. Ne diyeceksin? Ha tamam peki.
Ee, yılan yılan saçta olmazsa olmazım. Ee, yılan yılankı ben, e, ofisimde de, iş yerim, iş yerimde, evimde, yani her yerde yılan yılankı bulunduruyorum. Çünkü, e, bu hem kokusunu çok seviyorum, e, hem de bu afrodizyak etkisini çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
<laughs> Bu hani gerçekten de bir aurayı değiştiriyor bence. E, onun için yılan yılan saçta özellikle, çünkü saçlar böyle hareket ediyor biz yürürken.
Doğru.
E, yine bir beş damla kadar da yılan yılan koydum. Bu yağ inanın bakın yani haftada iki gün yapın. Ee, ikinci, üçüncü haftada, e, göreceksiniz ki yani saçlarınızın gerçekten güçlendiğini, o kopmuş saçlarınızın uzadığını, yani şuralardayken buralara kadar indiğini göreceksiniz.
Hı hı.
Çok fayda sağlayacaksınız.
Tamam. Peki mesela şey de sorayım mı sana? Biz böyle mesela saçımız iyice uzayınca kadınların çok yaptığı bir şey, erkeklerin hiç anlam veremediği bir şey. Böyle saçını böyle bir farkına varırsın ki biraz kırılmaya başlamış. O kırılmaya başlayan saçı böyle oradan oynamaya baş, oynamaya başlarsın.
Oynarsın.
Bir kere zaten bu çok zararlı bir şey herhalde diye düşünüyorum, değil mi?
Evet. İnanılmaz zararlı.
Ya mesela bir, bir noktada kırılmaya başladıysa o, o saç, o saçı herhalde böyle bir kesmek lazım, koparmak değil.
Kesinlikle, kesinlikle o kırılmanın başladığı yerde, e, hemen müdahale etmek ve kesmek gerek.
Tamam.
Çünkü o kırılmalar yavaş yavaş açılarak, açılarak, açılarak iki telden üç tele kadar açılarak şuralara kadar gelip kendiliğinden de kopabilir.
Yukarı doğru gidiyor. Hı hı.
Dolayısıyla bizim normal saç döngüde o hani, e, yüz yüz elli saç telimiz dökülürken yüz yüz elli saç teli çıkıyor ya normal sağlıklı insanlarda.
Hı hı. Hı hı.
Ne oluyor? Şimdi siz buradan kopuyor saçınız, sizin yüz elli tane de döküldü. E buradan da döküldü. Bu sefer, e, in-, inanılmaz oransızlıkta bir, e, saç azalması gözlemleniyor.
Hmm.
Yani hani eskiden şöyle elimde tutardım, tuta, dolu dolu gelirdi dediğiniz saç aslında dibimden de saçım çıkıyor.
Bravo. Dolu dolu. Aynen hep söyleriz biz bunu. Dolu dolu.
Neden uçlarım bu kadar az dediğiniz durum işte bu kırılmalarla oynamalar, kırılmaları gördüğünüz anda müdahale etmemeler. Bir de şöyle bir durum var. Saçım kırıldı, ben ucuna işte keratin bakımlar yaptırıyorum, kuaförlerde işte bakımlar yaptırıyorum, saç botoksları vesaire bir bin tane, e, şey çıktı.
Geri alamazsın kırığı.
Kırıl Mümkün değil.
Tamam. Kırık geri alınmıyor.
Mümkün değil, alamıyorsun. Hemen o anda müdahale etmek, düzenli bir şekilde saç kesimi de saç sağlığı için çok faydalı.
Evet.
Müdahale etmek ve dipten bir şekilde, dipten bir şekilde saçı besleyip ve aynı şekilde içten beslenmeyle, bu bahsettiğimiz hani alacağımız vitamin destekleriyle, e, içten bir şekilde destekleyerek de bütün bütünsel bir şekilde saç sağlığına kavuşabiliriz.
Tamam. O zaman e, güne güzel bir formülle, bu sefer de saçlarımızı kurtararak e, günün bölümün sonuna gelmiş olduk.
Çok teşekkürler. Evet.
E, bu kez yine Burcu'yla e, programı kapattığım için ayrıca mutluyum diyelim.
Çok teşekkür ederim.
E, bu güzel formüllerin için ayrıca sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yayında emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve tabii ki sizlere sevgili izleyicilerimiz yine bugün de bizimle birlikte olmayı tercih ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz efendim. Haftaya tekrar e, yepyeni konular ve sevdiğiniz konuklarla tekrar karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.